Tamam.
Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda gerçekten güzel bir ana tanık ediyoruz. Ee, önemli bir iki dengbejimizle beraberiz. Ee, Birçok insanımız belki farkındasınız, böyle e, Abuzer Aşkınses'in işte vefat haberini yayınladı. Biz hatta şiddetle karşı çıktık. Dedi ki dengbejimiz vefat etmemiş, şu anda yaşıyor diyoruz. E, kimse inanmıyor. Ve şu anda ayın kaçı Özer abi?
yirmi beş. yirmi beş.
Şu anda yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş arkadaşlar. Ve e, Çatalca'dayız. Gördüğünüz gibi iki tane dengbejimiz yanımızda. E, güzel bir söyleşi yapacağız. Güzel bir e, muhabbetimiz olacak. E, güzel bir gecemiz olacak. E, ben şimdilik sizlere ancak şunu söyleyeyim. E, hem dengbejlerimizle sohbet edeceğiz, hem yaşamlarıyla ilgili size bilgi vereceğiz. Sağlıklarıyla ilgili bilgi vereceğiz. Şimdilik bu kadar yeter.
Teşekkür ederiz.
Kim abi?
Bir tane Abuzer dayı söylesin. Bir tane Haşim abi söylesin.
Çok çok kısa böyle, çok kısa.
Evet.
Çok kısa.
Çok kısa düse pardon tıbbi, düse kış abim bu bir hatıra kalsın.
Dayı Haşim abi, e, bugün burada bulunmaktan, sizleri buraya davet etmekten şeref duyduk.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Hem sizler hem çok kıymetli misafirler. Şunu söylemek istiyorum. E, Abuzer dayı, bizim yaşımız daha biz belki dünyaya gelmeden siz Anadolu'nun, Adıyaman'ımızın, Malatya'mızın, o güzel Güneydoğumuzun e, böyle bu güzelliklerini, insanların kederlerini, acılarını, güzelliklerini, gençlerin aşkını, sevdasını, muhabbetini böyle dile döktünüz. E, seksen yaşınızı, ömrünüzü bu kültüre adadınız.
E tabi.
Ondan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Bugün davetimizi kırmadınız, buraya geldiniz.
Rica ederim.
Sizden sonra da inşallah e, Haşim abi Allah razı olsun. Hem sizinle beraber hem sizden sonra tabii Cenab-ı Allah bu arada uzun ömürler versin inşallah.
Ha. Cümlesi.
Haşim abi de aynı şekilde bölgemizin sesi, soluğu, o güzellikleri dile getiriyorlar.
Teşekkür ederim.
Sesinize sağlık, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Rabbim inşallah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde daha nice ömürler nasip etsin.
Amin.
Böyle dostlarla bu muhabbetlerimizi daim eylesin.
Amin.
E, bu manada tekraren bütün Adıyaman ve Malatya halkı sizlere minnettardır.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
O bölgenin sesini, soluğunu, güzelliklerini, aşkını, muhabbetini dile getirdiğiniz için.
Biz de seni Böyle bu zarif düşünme, ince düşünmeden dolayı bizi buraya getirdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Ha. Ha, bir de teşekkür ederim.
Bu değerleri bildiğiniz için.
Ha.
Yani ben e, bütün halkımızın bu değerlerin bilmesinin gerektiğini biliyorum ama ama sen de bunun e, önde çığırını açan bir e, insanımızsın.
Ha, gelir bilir. Bu da gelen
Bunun için de size gelen arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum.
Benim ayakkabı getir. Gelen gençlerimiz, misafirlerimiz baş tacıdır.
Evet.
Bu da senin hatıran için.
Eyvallah.
Ha, senin hanedana geldi.
Sağ olasın.
Çünkü sen içimizde, memlekette her yerde sayılı bir insansın.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Allah razı olsun
Ne? Sayılı bir
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Abuzer dayı.
insansın.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Allah.
Sağ olasın.